Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir fiyonk anlatımı yapacağım. Bu şekilde çok eski videolarımda yapmış olduğum, çalıştığım bir tunus işi fiyonktu. Fakat şöyle incilerle süsleyerek bir tık değişiklik yaparak da çok güzel hem güncellemiş olacağım fiyonk yapımını, hem de bu şekilde incili olarak ister dikerek ister tığ üzerinde zaten göstereceğim. E, örerken e, sabitlediğim incilerimi e, sizlerle de paylaşmış olacağım sayılarını. Bu şekilde terlik üzerine de ben çok yakıştırdım. E, zaten babetlerde de çok sık tercih, çok kullanılan bir fiyonk yapımı. Sizlerle birlikte öreceğiz. Bu terliğin yapımını da e, iki video öncesinde bulabilirsiniz. Anlatımını yaptım. E, pembe renkle, e, şöyle krem rengiyle de gayet çok şık çeyizleri süsleyecek, ister hediyelik ister çeyizlik yapabileceğiniz bir terlik modeli oldu. Hemen şimdi çiçeğimin e, fiyonkumun şöyle yakından da göstermek istiyorum. E, ortaya kullandım. E, malzeme olarak da şöyle yarım inci kullandım. Liflerde genelde ben bu inciyi kullanıyorum. İncili lif setimde, süslemelerde bu şekilde çok güzel oldu. Yine aynı renk tonlarında uyumlu e, küçük incilerimle de kenarlarını süsleyip bu şekilde terliğinize e, monte edebilirsiniz. Çok şık e, görüntüsü var. İncilerimi şöyle hemen küçük e, gösterebilirim poşetlerde. E, büyük boy bir yarım inci kullandım. E, yine küçük boyda bir e, yine milimlerini yani inanın aklımda tutamıyorum alırken, böyle göz kararı alıyorum ben de. Ama boyutları zaten e, hem çiçek üzerinde hem de buradan görebildiğiniz kadarıyla belli oluyor boyutları. Yine tığımı şöyle göstermek istiyorum. Çiçeklerimi genelde zaten taban tığlamalarımda, çiçeklerimde, hatta bazen kalın iplerde, e, Nako Pırlanta'nın kalın ip, kalın yapısı kalın olan iplerde bu tığı kullanıyorum. bir nokta yetmiş beş milim. İpim de yine Nako Pırlanta olacak. Şöyle zaten ördüm, terlik üzerine ördüm. Krem rengi ipimle başlayacağım. Hemen başlamak istiyorum. Hem arkada görün istiyorum fiyonkun e, terlik babet üzerinde duruşunu, hem de böyle hemen e, başlayalım. Kanalıma yine abone olursanız, destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımın devamı için bu çok önemli. Yorum ve beğeni de yaparsanız e, bunun için de ayrıca e, teşekkür ederim size, minnet minnettar olurum. Hemen başlıyoruz. Bu şekilde sihirli bir halka ile biraz uzun bırakalım ipini, çünkü arkadan bunu çekip e, küçültüp o boşluğu çekmemiz için biraz ip payı bırakıyorum. Bir zincir çekip bu sihirli halka içerisine on dört adet, şöyle ilk yaptım zaten, şu anda ikinciyi yapıyorum. on dört tane sık iğne yapıyoruz.
Yine ara ara e, çok eski çektiğim çiçeklerimde sizlerle güncellenmiş hali, haliyle. Çünkü eski videolarımda e, kalite olarak hem görüntü hem ses kalitesi olarak düşüktü. Bir de acemilik de vardı yeni başladığım zamanlar, ama şu anda elimden geldikçe ara ara bunların da videolarını e, sizlerle paylaşacağım. Daha net, daha e, dikkat ederek inşallah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört sık iğne yaptım. Şöyle arkadan da önce şöyle bir küçültelim. Sonrasında e, fiyonkumuz tamamlandığında orayı zaten iyice küçülteceğiz. Şöyle ilk yaptığım sık iğne tepesine, yani o bir zincir değil de ilk yaptığım sık iğne tepesine sabitliyorum kaydırma tekniğiyle. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yanındaki zincirin tek dalını alarak zaten bunu tunus şişi olarak çok örmesi de zevkli. Şöyle tığımda toplamda altı ilmeğimiz oluştu. Bir de şu birleştirdiğim ilk yere sabitleyip iki iki çıkıyoruz. Her çıktığımızda da tığımıza ipimizi alıyoruz. Şöyle tamamlıyoruz. Bir zincir çektim. Bu hemen dibi, yani buradakine değil, yanındaki, zaten arkayı çevirdiğinizde şöyle o dalları göreceksiniz. Şurada tek dalları, öndeki değil arkadaşlar. Önden almıyoruz. Hafif yana eğim yapıyoruz kendimize doğru. Bu kısımlara yine altı tane ilmeğimiz olacak şekilde batıp yine aynı yere tekrar batıyoruz ve yine iki sefer iki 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 çıkarak tamamlıyoruz. Yine bir zincir çektim. Tekrar ilmeklerimize bakalım. Toplamda bu tığımızda yedi ilmeğimiz olacak. Şimdi altı, hemen bir yanındaki sık iğneye, yedinci ilmeği de bu sık iğne içlerine battığımızda elde edeceğiz. Tekrar iki sef iki iki çıkıyoruz. Her sık iğne içerisine iki kez batacağız.
Arkadaşlar bunu şimdi battım sık iğneye tekrar bir tane daha batıyoruz. Sonra diğer sık iğne içerisine geçeceğiz. dört, beş, altı. Aynı sık iğne içerisine bakın. Bir önceki battığım yer, yine bir kez daha oraya battım. iki iki çıkıyorum ve bir zincir çekiyoruz. Başlarda hemen bir sonrakinden başlıyoruz. Zaten videoda da göreceksiniz nereye battım, gayet belli oluyor. Yine altı, yedinciyi burada iki batmıştık. Şimdi diğer sık iğne içerisine geçiş yaptık. Toplamda dört sık iğneye sekiz kez bu işlemi uygulayacağız. Bir zincir çektim. İlk yaptığım şu bir olarak sayıyorum. iki, üç, dört, beş. Şimdi altıncı kez aşağı iniyoruz. Yine battım önceki sık iğneye tekrar ikinci kez batacağım. İki seferde yine çıkıyorum. Bu fiyonk büyük veya küçük yapmak isterseniz başta çektiğim altı zinciri siz eksik fazla yaparak büyütebilirsiniz. Yine bir zincir çektim ve sonraki ilmeğimden alarak bu şekilde şimdi bakın yanındakine geçiş yapıyorum. Şimdi buna da bir tane daha yapacağız. Bundan sonra toplamda sekiz kez de tamamlayacağız. üç, dört, beş, altı. Aynı yere tekrar batarak iki seferde çıkıyorum. Pardon, iki iki çıkıyorum. Burayı sürekli unutuyorum. Evet. Şimdi bir zincir çektim. Ve e, burada evet şimdi e, bir zincir çekmiştim. Daha önce e, inci on altı adet, sekiz bir tarafa sekiz bir kanadına on altı tane inci geçirmiştim iğnemle ben e, ipime. Siz e, isterseniz dikebilirsiniz de ama ördüğünüzde daha zahmetsiz olacak. Kolay bir şekilde şöyle sekiz taneyi ayırıyorum diğer kanadı için. Burada bir zincir çekip şurası düz tarafta ördüğümüz yer, geriye dönüyorum. Hemen buraya bir tane bakın yaptım. Bunu şöyle bir tane sık iğne Evet, bir zincir çektim arkadaşlar. Ters tarafını çeviriyorum. Buraya hemen zaten bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane boşluk orada görünecek. Bir sık iğne yapıyorum buraya. Hemen incimi alıyorum. Düz tarafına bakın öne geliyor. Bu boşluk içerisine tığımı geçirip inciyi de önde bırakıp böyle arkadan bir sık iğne daha yapıyorum. Diğer boşluğa bir sık iğne daha. Yine incimin bir tanesini alıyorum. Aynı yere yine inciyi sabitleyerek bir sık iğne daha yapıyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. Bir sık iğne, bir inci alıyorum. Aynı boşluğa sabitliyorum. Yine sık iğne ile bu şekilde önden sekiz tane olacak boncuklarımız. Yine öne aynı yere önce boşluğa sık iğneyi yapıyoruz. Bakın bu boşluğa sık iğne ile geçiyoruz. Sonrasında aynı boşluğa inciyi sabitliyoruz önden. Tekrar bir sık iğne ile sabitliyoruz. Diğer bir boşluğa geçtik bir sık iğne ile. Yine aynı boşluğa incimizi sabitledik. Yedinciyi yapacağız. Toplamda sekiz bir kanadında olacak. sekiz bir kanadında olacak arkadaşlar. Sonunda şöyle tam bakın tepede geçiş yapıyorum. Son incimi de buraya sabitledim. Şöyle çevirdiğinizde bakın sekiz tane dediğim gibi dikebilirsiniz de ama bu şekilde de gayet pratik oluyor. Şimdi bir zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Tekrar düz tarafı bize bakan yere hemen dibine bir tane sık iğne, bir tane zincir çekiyorum. Bir yanındaki sık iğne içerisine kaydırma yapıyorum. Diğer yanına direkt bakın bir iki her sık iğne tepesine yapıyoruz bu işlemi ama aynı yere batmıyoruz. Diğer yanına bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip diğer sık iğne içerisine kaydırma yapıyorum. Diğer sık iğne içerisine bir sık iğne, bir zincir çekip diğer sık iğne içerisine bir kaydırma. Bir sık iğne, bir zincir çekip diğer sık iğne içerisine bir kaydırma yapıyorum. Bir sık iğne, bir zincir çektim, diğerine bir kaydırma. Pardon, burada sık iğne ile geçiş yapacağım. Hemen diğerine bir sık iğne ve diğerine bir kaydırma. Bu şekilde bir kaydırma, bir sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. Ve İlk kanadını tamamlıyoruz. Sonuna yaklaştık. Buraya bir sık iğne, yine tam tepesine bir zincir çekip bir kaydırma yapalım. Tepeler daha sivrilmiş durursa güzel olur. Evet. Bakın ilk kanadını tamamladık. Bu şekilde bir görüntüsü oluyor. Hemen yine tekrar bir zincir çekiyoruz ve bu aşağıya, şu dallarından aşağıya doğru e, kaydırmayla iniyoruz arkadaşlar. Burada çünkü tamamlamış olduk. Arka dallarını alarak kaydırma yaparak iniyoruz tek dallarını. Şimdi oraya geçişi de sizlere gösterdikten sonra aynı işlemi şuraya bir tane daha yapacağım dibine ve sonraki sıradaki sık iğneyi de kaydırma olarak ben battım. Bir, ikinciye, bu ortadaki yuvarlak çok boşluk görünmesin diye üçüncüye üç tane kaydırma yaptım. bir, iki, üç, dört tane de buradan zaten sekiz kanat olacak bu. Ee, kelebe, e, fiyonkumuzun kanadında sekiz kez gidip geldik ya, bunu dört tane sık iğne içerisine iki kez battığımız için bir, iki, üç, dört sık iğneyi de bu şekilde tamamlayacağız. Kalan üçünü de zaten arada yine kaydırmayla burada bitireceğiz. Şimdi üç tane kaydırma yaptım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane e, yine zincir çektik arkadaşlar. Burada göstermeme gerek yok. Çünkü aynı işlemi yapacağız. Baştaki yaptığımız şekliyle bir kez de buraya bakın altı ilmek, bu ilkini göstereyim. Sonrasında bu kanadımızda kamera arkasında siz de ben de tamamlayarak fiyonkumuzu bitirelim. Yine dediğim gibi ilk sık iğnemin içerisine bir kez battım. Şimdi ikinci oraya batacağım. dört tane sık iğne toplamda her birine iki kez batarak bakın belli zaten, yakından gösteriyorum battığım yer. iki iki çıkıyoruz her seferinde. Evet. Şimdi yanında bir, iki, üç tane daha sık iğneyi yaparak toplamda dört sık iğneye çift batarak bu fiyonkun diğer kanadını da aynı burada ördüğümüz gibi bir değişiklik yapmadan örelim ve fiyonkumuzu tamamlayalım arkadaşlar.
Evet, bu kanadını da tamamladım. Aynı burada ördüğüm şekliyle burada da ördük. Bu tarafa doğru geldik. Yine bir zincir, sonunda yine kaydırmamı yapıp bir zincirle hemen buradan bakın tek dallarına batarak aşağıya doğru inerek tamamlamak istiyorum bu fiyonkumu. Evet, kaydırmamı yaptım. Bakın burada da üç tane yine e, sık iğnemiz kaldı. üç tane burada bırakmıştık. Toplamda on dört sık iğneydi. dört dört zaten e, kanatlarımızı yaptık. Diğer üçer tanesine de burada yanlarda hemen e, sıradakine kaydırma yaptım. Sıradakine yapıyorum. Buraya kadar bu şekilde tamamlayıp burada ipimi keseceğim. Sonrasında arkaya alıp yine ben uzunca kesmek istiyorum. Terlik üzeri için dikmek için bir pay bırakıyorum. Burada kesmiştik. Şimdi hemen şu dibinden bu ipimi arkaya alacağım. Evet. Bu da en son e, arkadan e, sıkılaştırarak tamamlayacağız demiştik. Bu ortadaki yuvarlağı iyice küçültelim. Sihirli halka ilk başta yaptığımız bu ipte küçültebildiğimiz kadar küçültelim. Oraya bir inci dikip buradan bir düğüm atıyorum. Sonrasında yine bu ipimi de kesip temizliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle temizleyip arkasını hemen küçültebildiğim kadar da küçülttüm. Şöyle yarım inci göstermiştim daha ilk başta. Bu ortaya koyuyorum. Yanda iki tane e, deliği var. Şöyle ince ipinizin, e, iğnenizin geçeceği bir ayarda incinin bu kısmına geçiş yaptım. Öncelikle şöyle yakından gösteriyorum. Aynı yerden şöyle dibinden tekrar batarak aşağıya inciyi buraya sabitleyeceğiz.
Evet, biraz karışıklık olmuştu. Karıştı ip, o yüzden düzeltip geldim. Bakın bu şekilde sabitledim. Bu kanadını buraya ve diğerini hemen tek kanadı kaldı. Onu da yine buradan geçirip yine aynı yerden şöyle tam dibinden yaparsak hem ipimiz fazla görünmez. Bu şekilde bakın hiçbir belirginliği olmuyor. Bunu da alta geçirip burada ipimizi sabitleyip kesiyoruz. Fiyonkumuzu tamamladık. Bir kez daha aynı işlemi yapacağım. Çok sıktığım için biraz iğne zor giriyor. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Evet, fiyonkumuzu tamamladık. Şahane bir görüntüsü oldu. Bu şekilde incili de çok şık. Babetlerinizde, süslemelerinizde kullanabileceğiniz bir fiyonk oldu arkadaşlar. Evet, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda, başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.